Allah'ın bütün bu mahlukatın tek sahibi, tasarruf yetkisine sahip tek kudret, makam olduğuna iman eden, öldürüp diriltenin yalnızca Allah olduğuna, yaşatanın yalnızca Allah olduğuna, rızık verenin yalnızca Allah olduğuna iman eden ve tasdik eden insanın yapması gereken tek şey nedir? İbadet etmek. Uluhiyettir. İlah olarak Allah'ı birleyip gereği gibi bir ilaha nasıl itaat edil, gerçek hak ilaha nasıl itaat edilmesi gerekiyorsa öyle itaat edecek. Şimdi ben size bir örnek vereceğim. Rabbini tanıyınca kişi nasıl Allah'a kulluk eder? Hiçbir şek ve şüphe olmadan, tereddütte dahi kapılmadan, tamam mı? Hiçbir tereddüt olmadan Allah'a, Rabbe kulluğa dair bir örnek vereceğim size. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahabesinden. Sahabenin hanımları, hanım sahabeler. Örneğimiz onlardan olacak kardeşler. Allah Azze ve Celle Nur suresi 31. ayet-i kerimeyi indirir. Vahyeder peygamberine aleyhissalatü vesselam'a. Nur suresi 31. ayet-i kerime. Okuyayım size. Diyor ki ey Muhammed de ki, bu ayette bu hafz edilmiştir, gizlidir yani. Mümin kadınlara söyle gözlerini harama bakmaktan sakınsınlar. Bir. Namus ve iffetlerini korusunlar. İki. Devamı var. Ve başörtülerini ne yapsınlar? Yakalarının üzerine örtsünler. Örnek vereceğim nokta burası. Allah Azze ve Celle sahabe-i kiramın hanımlarının, annelerinin, kızlarının başlarını nasıl örtmesi gerektiğini ayet-i kerime ile peygambere ne yapıyor? Haber veriyor. Sahabenin hanımları, kızları, eşleri ve kadınları, anneleri ne yapıyor biliyor musunuz? Bakın buraya dikkat edin. Buhari'de geçer. Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anhadan naklediliyor. Buyuruyor Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anha. Diyor ki Allah Azze ve Celle bu ayet-i kerimeyi indirdiğinde, vahyettiğinde diyor, Ensar'ın diyor ve muhacirin diyor, kadınları bu ayeti işittiğinde vallahi diyor her biri diyor elbisesinin bir parçasını kesti diyor. Elbisesinin bir parçasını yırttı diyor. Ve yırtmış olduğu elbisesinin parçasını ne yaptı? Onunla diyor başını örttü diyor. Kardeşler bakın burada inanılmaz bir ne vardır? Bir teslimiyet vardır. Şunu yapmadılar bakın. Allah Azze ve Celle başlarınızı örtün. Örtülerinizi yakalarınızın üzerine kadar örtün. Emrini indirdiğinde ya bizim başörtümüz yok ki. Yani başörtüsü alana kadar bekleyebiliriz demediler. Pazara çıkınca alırız, çarşıya çıkınca alırız. Allah Azze ve Celle bize emretti. Bize de itaat etmek düşer. Yarın pazara çıkınca alırız. Şöyle bir gezeriz bakarız. Değil mi? Şöyle güzel bir tane başörtüsü alırız. Şöyle bize yakışan, hoşumuza giden birer başörtüsü alırız, geliriz demediler. Ya başörtüsü bize yakışır mı ki ya? Acaba yakışır mı, yakışmaz mı? Nasıl olur? Hele bir bakalım yakışıyor mu, yakışmıyor mu?
Demediler. Ya beni böyle gören biri olursa ne düşünür acaba ya? Ben şimdi bütün hayatım boyunca başörtüsü takmamışım. Değil mi? Şimdi birden başörtüsü takacağım ama beni görenler ne der diye düşünmediler. Akıllarından bile geçmedi. E nasıl olsa biz namaz kılıyoruz. Oruç da tutuyoruz. Birçok emri yerine getiriyoruz. Farz olan bunlar. Yani başörtüsü, yani şimdi acelesi yok ya, yani sonra da olabilir demediler. Hava çok sıcak ya, bu sıcakta nasıl başörtüsü takacağız? Allah bunu emretti. Semi'ne ve ata'na. Başımız üstüne ama hava o kadar sıcak ki. Ya hakikaten bu sıcakta, bu 45 derece sıcakta, hele ki yazın başörtüsü de takılmıyor ki ya demediler. Öyle düşünmediler kardeşler. Alıştıra alıştıra yaparız. Yavaş yavaş. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki elbiselerinin parçalarını yırttılar. Elbiselerinden yırttılar diyor kardeşler. Niye yırtsınlar? O an onların başlarını örtecek bir şey olmadığı için direkt elbiselerini yırttılar emre itaat etmek için. Ve hiçbiri diyor düşünmedi bile, bir an bile. Allah onlardan razı olsun. Ensar ve muhacirin hanımlarından. Size başka bir örnek daha vereyim. Bu sahabenin hanımlarından da bir de bizzat sahabeden size bir örnek vereyim mi? Allah Azze ve Celle Maide suresinde içkinin haram kılındığı ayeti indiriyor. Biliyorsunuz değil mi? Maide suresi 91. ayet. Muhakkak ki şarap, kumar, dikili taşlar, heykel, put, fal okları, şeytan işi birer pisliktir. Artık bunlardan sakındınız değil mi? Diyor ki ne, bu ayet-i kerime indiğinde Enes bin Malik radıyallahu anh, sahabeden Enes bin Malik'i biliyorsunuz. Diyor bu ayet-i kerime indiğinde ben diyor Ebu Talha'nın evindeydim ve Ebu Talha'nın evinde diyor birkaç tane sahabe diyor birlikte oturuyorduk diyor. Bizzat ben diyor onlara diyor içki ikram ediyordum diyor. Anlatacağımız şeyler hoşuna gitmezse kalkarsın gel. Enes bin Malik diyor ki ne? Talha falan da filan da beraber oturuyorduk. Ben diyor onlara içki veriyordum. Servis ediyordum diyor ya. İçkinin haram kılınmadan önceki durumdur bu. Bir şahıs diyor içeriye geldi. Ey cemaat dedi, haberiniz var mı? İşittiniz mi? Ha dedi ki ne? Radiyallahu anh. Hayırdır, ne oldu? Haber nedir? Allah Azze ve Celle Maide suresi 91. ayet kerimesini indirdi. Yani içkiyi haram kıldı, şarabı. Şarabı haram kıldı deyince ne yaptılar? Vallahi diyor farklı rivayetler var. Bu rivayette diyor ki ne? Talha radıyallahu anh Enes'e dedi ki ey Enes, o testilerdeki bütün şarapları dök ve kır. Anında teslimiyet. Bazı rivayetlerde diyor ki ne? Kimisinin diyor ağzındaydı böyle diyor. Yere attı diyor, döktü diyor. Teslimiyete bakın kardeşler. Teslimiyet bu işte ya. Ve bu insanların, yani kimse şunu söylemesin abi yani. Bu insanlar içki içiyorlar. İçki bunların hayatında vardı yani. Kimisi alkol, yani alkolik olma derecesindeydi. Alkolik de hatta kimisi yani sarhoş oluyordu vesaire falan. Tabii şunu söylemediler ya bakın. Mesela şöyle demediler. Ya ey falan kes yani Allah Azze ve Celle bunu tam haram kıldı da işte ama hangi içki ya? Hangi şarap haram demediler. <laughs> Böyle bir şey yok, sormuyorlar, sorgulamıyorlar yani. Ya işte bu bira ama ha biz bira içiyoruz. <laughs> Birayı da haram kıldı. Biranın sağlığa faydalı yönleri de var ama belki bu değildir ya. Belki şaraptır yani, üzüm şarabıdır. Belki işte ben söyleyeyim diğer içkilerdir demediler abi bak. Ey Enes dedi, bütün testilerdeki şarapları dök dedi yani. Hepsini döktüler, kırdılar.
Medine sokaklarından diyor şarap akıyordu. Bütün sahabe-i kiram, ayeti işiten, emri işiten herkes evlerindeki testileri kırmış, sokaklara dökmüş. Teslimiyete bak. Neden teslim oldular? Niye bu teslimiyet? Körü körüne bir teslimiyet değil ki bu. Rablerini bildiler. Rablerinin ayetlerine, Rablerinin emirlerine teslimiyet içerisinde yaşıyorlardı. İşte kulluk itaat budur kardeşler. Bahsettiğim şey budur. Rabbini bildin, Rabbini tanıdın, Rabbinin kudretini, yüceliğini gördüğünde artık ona teslim olmak düşer yani. Artık ona teslimiyet düşer. Uluhiyet dediğimiz, tevhid dediğimiz, Rabbe kulluk itaat dediğimiz şey budur kardeşler. Allah'ın, Yaradan'ın emirlerine uymak budur kardeşler.